Merhaba arkadaşlar. Bugün semizotu nasıl temizlenir onu göstereceğim. Öncelikle pazardan aldığımız semizotunu şu lastiğini çıkaralım. Kağıt kısmını tamamen çıkarmadan şöyle yarıya kadar açalım. Çok topraklı olan kısmını, şu yeşilleri almak istiyorum. Bunların hiçbiri ziyan olsun istemiyorum. Şu yeşilli kısmından şöyle keseceğiz. Evet. Şunları da koparalım. Kağıdın içine sararak topraklı kısmını alalım. Şu kesmediğimiz yerleri de keselim. Evet. Eğer yemeğini yapıyorsak semizotunun tek tek şuradan böyle temizleyeceğiz. Tek tek kırarak yarısını. Yok, salatasını yapacaksak eğer o zaman şu yapraklarından tek tek temizleyeceğiz. Ama bu saplarını ziyan etmeyeceğiz. Bunları ben artı başka bir şeyde yine kullanacağım. Biz bugün salatasını yapacağız. Onun için ben yapraklarından saplarını ayıracağım. Önce bunları tek tek temizleyeceğiz. Evet. Bazı semizotları daha yeşil yeşil, daha diri diri oluyor. Bizimki biraz daha yumuşamış. Evet. Biraz daha derin kesebilirdim ama arada semizotları oluyor. Onlar ziyan oluyor. O yüzden daha uçtan kestim. Ama siz bunu yemeğini yapacaksanız eğer muhakkak saplarını kullanın. Çünkü bazı tanıdığım hanımlar sadece uçlarından yemeğini yapıyor. Saplarını kullanmıyor. Vitamini tabii ki sapından.
Ben bunu saplarını değerlendireceğim. Semizotlarımızı ayıkladık güzel. Ayıklayıp suya koyduğumuz semizotlarını yıkadık. Ben saplarını da ayıklamıştım. Bunları da güzel yıkadım. Ben bunları kıvırcık salatasında kullanacağım. İnce ince doğrayıp içlerine karıştıracağım. Ziyan etmeyeceğim. Şimdi yıkadığımız semizotlarını bir çay kaşığı sirke koyacağız. Bir kaşığından biraz fazla oldu. Koyacağız, karıştıracağız. Bir 5 dakika beklesek yeterli. 5 dakika bekleteceğiz. Sonra süzüp güzel kurulayacağız. Evet, 5 dakika sebzelerimizi beklettik. Şimdi semizotlarımızı güzel suyunu alıp kurutacağız. Bunu güzelce çekelim suyumuza. Tekrar durulamamıza gerek yok. Sirkeli sudan direkt kurutabiliriz. Böyle bir aletimiz yok ise o zaman önce süzgeçte biraz süzülmesini bekleyeceğiz suyun. Sonra peçetenin üstünde iyice suları gidene kadar bekletebiliriz. Çok güzel bir alet. Evet, bakalım. Bir kere daha çevirsek yeter. Evet, temiz. Semizotlarımız hazır. Güzel. Başta da bahsettiğim gibi biz bunu şimdi salata yapacağız. Onu da ayrı bir videoda göstereceğiz.
Evet. Evet, semizotlarımız güzelce yıkandı. Afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, aileniz ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz.